Mert Gencer o gece benim yanımdaydı. Sarhoştu. Hiçbir şey planlamamıştı eminim. Ayağa kalkacak durumda değildi zaten. O kadar çok sarhoştu ki.
Gülru Hanım'ın gözü hep saatindeydi. Sanki birini bekliyordu. Kapı çaldığında hiç şaşırmadı.
Yalancı. Yalancı.
Kapıyı normalde hep ben açarım. Ama o koştu açtı. Eski sevgilisini eve kendi elleriyle aldı.
Kardeşimle gizlice evlenmişler. Aralarında herhangi bir evlilik sözleşmesi yoktu. Kardeşim ölürse sahip olduğu her şey ona kalacak.
Cihan, iyisin.
Cihan Sipahi, tanık kürsüsüne yanaşabilirsiniz.
Yapma Cihan. Yapma.
Tamam. Akşam yemek yiyorduk. Mert'in sesini duyduk. Gülru kapıya koştu Gülru. Mert bir anda salona daldı. Silahı önce Gülru'ya uzattı. Sonra bana boşayacaksın dedi. Boşamam dedim. Boşamam dedim. Sonra kafasına silahı kendi kafasına tuttu. Dayadı. Gülru üzerine atladı. Ben korktum. Ben de atladım. Hakim Bey, yemin ediyorum benim karım suçsuz, benim karım masum. Ben de bu salondaki herkes de Gülfem'in onu neden suçladığını biliyor.
Cihan, yapma. Yapma, yalvarırım yeter. Yalvarırım aç gözlerini Cihan.
Mahkeme salonundasınız. Derhal yerinize geçin.
Cihan, bu kız için kendini yakma. Yalvarıyorum Cihan, yapma.
Bu son uyarım.
Ben kimseden şikayetçi değilim.
Yerinize geçin. Hanımefendiyi dışarı çıkartın.
Yaktın. Kimse inanmasa da ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben senin ne yaptığını biliyorum. Ben senin ne yaptığını biliyorum. Ben biliyorum. Duydun mu? Ben biliyorum.
Mert beni bir kere kavgada kurtarmıştı. Silahı kendi başına dayadı. Kendi gözlerimle gördüm ben. Ben kimseden şikayetçi değilim.